Şimdi ilk olarak Kırmızı Türk Spikerler Platformu Başkanı Sayın Cengizhan Kaya'yı alkış, açılış konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
on üç yıl önce kurduğumuz Kırmızı Türk Spiker Dünyası özellikle medya, iletişim, spikerlik, sunuculuk ve Türkçenin kullanımı alanında benzeri olmayan bir kuruluş olmuştur. on ikinci organizasyonumuzu bu yıl ikinci kez Türkiye'nin en özel şehirlerinden birisi olan Malatya'da gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Alanında en değerli ve en yaratıcı isimlerin desteklenmesi temel felsefesiyle ortaya çıkan en iyi ödüllerimizin temel felsefemize uygun örneklerin artmasını sağlayacağını umut ediyoruz. Değerli konuklar, biraz sonra farklı kategorilerde bu yılki ödüllerimize hak kazananları açıklamış olacağız. Kendilerini şimdiden tebrik ediyor, hayatımıza yaptıkları katkıdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada bizlerle birlikte olan siz değerli konuklarımıza bir kez daha teşekkür ediyor, güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum.
Medya Emek Ödülü deprem özel yayınlarıyla Kanal Fırat Televizyonu'ndan Furkan Dilaver alkışlarla sahneye alıyoruz kendisini.
Efendim, Sayın Protokol, değerli katılımcılar, sizleri komşu şehir, aziz şehir Elazığ'dan selamlar getirdik. Ee, geçen yıl yine burada Cengizhan Bey'in çok güzel bir organizasyonuyla yılın Gece Haber programı, en iyi Gece Haber programı ödülünü almıştık iki bin on dokuz yılında. Ee, tabii bir yılda çok şey değişti. Özellikle iki bin on bir yılı e, hepimiz için talihsiz olayların yaşandığı bir yıl oldu. Ancak Elazığ ve Malatya için bu durum ayrıca değişti. E, maalesef yirmi dört Ocak tarihinde meydana gelen bir deprem hepimizi sarstı, derinden üzdü ama o depremin ilk anından itibaren yürekleri Elazığ ve Malatya için atan Türkiye'nin tüm vatandaşlarına, sizlere ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. yirmi dört Ocak tarihinden itibaren büyük bir emek veren, e, tüm ekip arkadaşlarımıza, Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Yasemin Açık hanımefendiye, Genel Yayın Yönetmenimiz Zeki Akbıyık Bey'e ve tüm ekip arkadaşlarımıza, e, arkadaşlarımız adına bu ödülü alıyorum ve inşallah kısa süre içerisinde de hem Malatya'da hem de Elazığ'da deprem yaraları bir an önce sarılır diyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben tekrardan tebrik. Şimdi Yaşamımıza Değer Katanlar adı altında Altın Kayısı Ödülleri Onur Ödülü Sayın Hayati Yanç alkışlarla sahneye davet ediyoruz.